Arkadaşlar selamlar. Yeni bir video ile karşınızdayız. Gene güncel transfer haberleri videonun içeriğini oluşturuyor olacak. Video başlamadan hemen önce like ve yorum istiyoruz tabi. Like'lar özellikle çok önem arz ediyor. Videomuza Mauro Icardi haberleriyle başlayalım. Galatasaray'ın eski yönetici ve başkanlarından Adnan Polat dün kendisiyle ilgili açıklamalarda bulundu. Adnan Polat'ı bilenler bilir. Yöneticilik yıllarında başarılı olmuş. Başkanlığı zamanında Galatasaray tarihinin en başarısız başkanlarından biriydi. Zaten nihayetinde e, onun yönetimi de ibra edilmemişti. E, başkanlığı düşmüştü falan. İşte şimdi sanıyorum e, bu yönetimle biraz arası iyi. E, hem Erdem Bey'le hem Dursun Bey'le arası iyi olduğu için de onlardan sanıyorum bilgi almış ve dün katıldığı televizyon programında Mauro Icardi Arabistan'dan yirmi beş milyon euroluk bir teklif geldiğini ve Icardi'nin bunu kabul etmediğini belirtmiş ve zaten bunları biz haftalardır konuşuyoruz. Belliydi böyle bir ta-, e, rakamlarda talepler olduğu ama Icardi ile ilgili şunu söyleyeyim. Aslında talebi kabul etmeyen Icardi değil, karısı. Yani ailesi. Yani oraya gitmek istemeyen Mauro Icardi değil, onun eşi Wanda Nara. E, zaten dikkat ederseniz Suudi Arabistan'a e, giden oyunculara da baktığınız zaman genelde Müslüman oyuncular orada yaş- oradaki yaşam tarzına ayak uydurabileceğine inananlar genelde oraya gidiyor. Mesela Karim Benzema, mesela N'Golo Kante. E, şimdi aklıma gelmese de birkaç gene oyuncu da bu son zamanlarda oraya katılanlara, işte Koulibaly, Chelsea'li oyuncu, eski Napoli'li. Baktığınız zaman genelde Müslüman oyuncuları oraya, Müslüman oyuncular oraya gidiyor. Tabii inanılmaz da maaşlar neticesinde tabii oraya gitmek istiyorlar. E, iki taraflı mutlu oluyorlar. Fakat Mauro Icardi tabii böyle bir durum olmadığı için pek gitmeye sıcak bakmıyor. Eşi hiç sıcak bakmıyor. Zaten geçtiğimiz günlerde bir videoda da e, lütfen Galatasaray'da kal falan diyordu Icardi'ye. Böyle neticelendirebiliriz ama Adnan Polat şunu da söylemiş. Yani yirmi beşe yok demiş ama otuz beşe ne der bilmiyorum diyor. Yani yirmi beşe yok diyen bana kalırsa otuz beşe de yok der. Ben şunu özellikle ifade edeyim. Galatasaray yönetimi oyuncuyla ilgili inanılmaz çalışıyor ve sürekli kontak halinde. Ee, yani sonuçta Icardi'ye de kimse yüz milyon falan vermez orada. Ben Icardi'nin Arap Yarımadası'ndan herhangi bir ülkeye, yani özellikle Suudi Arabistan'a gitmeyecekse Avrupa'da da herhangi bir kulübe gitmeyeceğini ve Galatasaray'da devam edeceğini düşünenlerdenim. Çok e, uyum, bir kimya uyumu söz konusu. E, burada ona Cristiano Ronaldo muamelesi yapılıyor, yani müthiş bir star muamelesi yapılıyor. O yüzden o da çok mutlu bu durumdan. E, karşılıklı bir memnuniyet var. Ben gideceğini düşünmeyenlerdenim. Arabistan'a gitmezse, bakın tekrar söylüyorum, Arabistan'a gitmezse Icardi kariyerine bizde devam eder gibi görünüyor. Son günlerde çıkan başka bir transfer haberi daha var Galatasaray'la alakalı. O da Kerem Demirbay. E, Bundesliga'dan onu tanırsınız. Bayer Leverkusen'den. Geçen seneyi dört gol üç asistle tamamlamış. on numara pozisyonunda oynuyor. Ben hiç beğenmem.
E, yıllardır Bundesliga'da vasat bir görüntüsü var. E, hiçbir zaman önemli oyuncu olamadı. E, zaten otuz yaşında. Bundan sonra da olamaz. Yani ben Galatasaray'ın bu yani oyuncuyla ilgilenmiş olmasını yani düşünmek dahi istemiyorum. Bizi hedeflerimize asla götüremez. Tekrar söyleyeyim yani hiçbir hedefe Kerem Demirbay'la varamayız yani. Bu net. Ee, burada sanıyorum düşünülen işte Mertens'in artık otuz sekiz yaşına gelmiş. Ayakta duracak hali yok. Hani Mertens'le uğraşmaktansa genç ve Türk statüsünde oynatabileceğimiz bir oyuncuyu hani alalım gibi düşünülüyor. Ama e, tekrar ifade etmek gerekirse bence Galatasaray için yeterli bir oyuncu değil. Bundesliga'da da zaten vasatın üzerine hiç çıkamamış. E, gayet sıradan bir oyuncu sanıyorum. Bir kez Alman milli takımında oynamış. E, yani tercihini oradan yapmış. E, ikinci kere zaten oynatmamışlar. O da muhtemelen Türk milli takımı onu almasın diye bir kere oynatmışlar ki başka milli takımda oynayamasın. Onun da sebebi bu. Yani Kerem Demirbay ile ilgili e, benim fikrim bu. Umarım böyle bir transfer gerçekleşmez. Umarım Galatasaray bu noktalarda değildir. Yani çok başka hayallerimiz var. O yüzden e, böyle vakit kaybı olmasın. E, yine bir diğer transfer haberi, bu zaten günlerdir çok ciddi şekilde hem Türk basınında hem Avrupa basınında yazılıyor. E, Galatasaray'ın Renato Sanches'in peşinde olduğu ile ilgili. Şimdi yirmi beş yaşındaki bu orta saha oyuncusu, yirmi beş yaşında olduğuna bakmayın. Bayern Münih'te, Almanya'da, Swansea'de, e, Swansea'de, Premier Lig'de, Lille'de ve Paris Saint-Germain'de de Fransa Lig birde oynamış inanılmaz tecrübeli bir oyuncu. Ve ben çok beğeniyorum. Çok da yetenekli buluyorum. Renato Sanches Galatasaray'a kazandırılabilirse yaklaşık on beş milyon euroluk falan bir bonservisi var. Ee, yani on beşe falan alırsın daha doğrusu. Eğer Galatasaray'a kazandırılırsa Renato Sanches, ben kendi fikrimi şöyle söyleyeyim. Ee, müthiş bir iş yapılmış olur. Mesela beş yıllık kontrat halinde beş yıl boyunca Galatasaray'ı taşır yani. Bu kadar ki bence önemli ve iyi bir futbolcu. Sergio Oliveira'nın yerine de mükemmel olur. Ben Oliveira'yı geç, önümüzdeki sene düşünmek istemiyorum. Yani çok boş, bence artık hiç yani iyi bir şey olmayacak onda. Ee, Sergio Oliveira'nın yerine de mükemmel olur yani. Sergio Oliveira onun alternatifi olur. Hatta Sergio Oliveira'yı gönderebilirsek bir yere bence daha da iyi bir e, netice almış oluruz. Daha iyi bir sezon e, olmuş olur Galatasaray açısından. Ama e, sonuç olarak şunu söyleyeyim. Ben kesinlikle Galatasaray'da e, o eğer yeni bir yapılanma olacaksa Renato Sanches tarzında oyuncular isterim. Hem yetenekli hem atlet hem çok ciddi tecrübeli hem genç. Tam yani işte tam modern bir transfer e, olmuş olur. E, modern dönemin bir transferi olmuş olur. Artık o işte yaşlı, abuk subuk böyle işte unun elemiş, eleğini asmış tipleri toplamanın anlamı yok. Örnek dün Fenerbahçe'ye transfer olan Edin Dzeko. otuz yedi yaşında lan adam. otuz yedi yaşında. Bu nasıl sana futbol oynasın?
Hani ben bu işi anlayabilmiş değilim. dört virgül iki milyon euro da maaş alacakmış. Ee, size şöyle söyleyeyim. üç beş tane gol atar. beş maç oynar, on maç kaçırır. Ee, hiçbir büyük maçta da etkili olabileceğini sanmıyorum. Velev ki oldu. Sana faydalı olabileceği üç ay dört aylık bir dönem yani. Onun dışında hiçbir şey yapamaz. İşte örnek hemen elimizde Dries Mertens. Ne oldu? Geldi beş on maç oynadı. İkinci yarıda onu hiç görmedik. Ligin ikinci yarısı Mertens'ten, yani o Mertens'i hiç kimse görmedi. İşte aynısı olur. Yani öyle söyleyeyim. O yüzden bu tür adamları toplayıp böyle böyle akılla, izanla açıklamayacak paralar vermek yakışmıyor yani. Bu inşallah son olur. Yani ders de almıyoruz yani. Binlerce örneği var tutmayan bu yaşta. Normal olarak çünkü oynayamıyor. Bu, ya bu örnekleri çok çoğaltırız. Yani Van Persie deriz, e, Negredo deriz, Soldado deriz, e, Falcao deriz. Ya olmuyor lan işte, yapmayın. otuz yedi yaşında adam alınmaz. Ne kadar yetenekli olursa olsun yani. otuz yedi yaşında bir adam yirmi yaşında bir adamla baş edemez. Fiziksel mücadele içerisinde olamaz. Ancak otuz yedi yaşında yirmi yaşında bir çocukla mücadele etmek istiyorsa golf oynar. Veya masa tenisi oynar belki yani. Futbol oynayamaz. Ve göreceksiniz yani hiçbir şekilde yani ne ikili mücadelede olur ne atlet, zaten o atletizm asla olamaz. Cristiano Ronaldo dahi Avrupa'da yapamayacağını anlayıp gitti. Bakın geçen sene. Çünkü olmuyor yani, gitmiyor. Sürekli liderlik yapmak istiyor. Çünkü adamın şeyi o yani. Bütün ömrünü öyle geçirmiş, kariyerini. Şimdi artık Avrupa'da onun liderliğini kimse takmamaya başladığı için kaçtı gitti Suudi Arabistan'a. Yani Edin Dzeko da tabii ee, yani olmuyor belli, belli bir yaştan sonra ve maalesef Türkiye'ye onu çaktılar, Fenerbahçe'ye. Yazık, kendi adıma üzüldüm. Galatasaray'ın aynı hataya düşmesini istemiyorum. Başta Mauro Icardi olmak üzere inşallah oyuncularımızı takımda tutarız. Rashica'yı çok önemsiyorum. Rashica'nın takımda kalması lazım. Ee, yani makul bir bonservis ücretiyle takımda tutulabilirse çok başarılı bir hamle olmuş olur Milot Rashica. Eğer biz tutamazsak da ben adım gibi eminim ki Beşiktaş ve Fenerbahçe oyuncuyu hemen alacak. Ee, o yüzden gerçekten e, özellikle ligin ikinci yarısında Galatasaray'a çok faydalı oldu Milot Rashica. Takımda kalırsa ben çok mutlu olurum. Ee, bunu söylemiş olayım. Transfer gündemiyle alakalı da yani abuk subuk. Şimdi mesela şey yazmışlar. Rabiot Galatasaray'da. Lan oğlum, Rabiot Galatasaray'da da adam Juventus'ta falan ilk on bir oynuyor. Yani lan niye bize gelsin bu adam yani? Hani parası mı az? Hani takıma mı giremiyor? Ünü mü az? Şöhreti mi az? Kötü liglerde mi oynuyor? Yani mantıksız aptal aptal şeyleri konuşmamak lazım bana kalırsa. Ee, daha doğru transfer ee, çalışmalarını değerlendirmek lazım. Mantıklı olabilecek. Mesela bu Kerem Demirbay transferi ola, yani görüşme olmuş olabilir böyle, yani Türk statüsünde oynayacaksa falan. Ama e, yine söylüyorum, onu o yüzden özellikle konuşmak istedim. Galatasaray'ın futbolcusu falan değil. Hiçbir şekilde bizi yukarıya taşıyamaz. Net.
Önümüzde Şampiyonlar Ligi ön elemesi var. Sonra bir tane daha var. Sonra playoff var. E, buraları taşıyabilecek e, oyuncu ve oyuncu grubu lazım Galatasaray'a. Videoyu bitiriyoruz. Like atmayı unutmayın. Yorum atmayı unutmayın. Özellikle like'lar çok önemli. Böyle kanal böyle böyle gelişiyor. Desteğinize ihtiyacım var. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.